Arkadaşlar, ben Oğuz Alp ve Akıllı Çay Bardağı'nın yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Bu sefer ben tek başımayım ve bunun bana atarlanmasından sıkıldığım için bak gene atarlanıyor. Çakacağım şunun ağzının ortasına şeyi, yumruğu. Neyse, azaldıkça şey yapan biten bir şey mi? Vallahi onu hiç düşünmedim, sinirlendirdiği için bu beni. Bakayım. Burada odada ne var? Tuvalet kağıdı. <laughs> Tuvalet kağıdı da burnumu siliyorum. Hemen önümde vardı böyle bir parça. Çok çok rahat oluyor. Siz de burnunuzu tuvalet kağıdıyla silin.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Yani yanlış anlamayın. Bak gene atarlanıyor. Şöyle ağzının ortasına tekmeyi çakacağım. Düşün düşün rahat olmuş. Tuvalet kağıdı azaldık. Kullandıkça azalan biten bir şey mi? Evet. Tuvalet kağıdı.
Bu şey yenebilir mi?
Ah. Yenebilir mi? Hayır, yenmez. Ben yemiyorum. Aslında yenebilir.
Hmm,
Düzenle lan, düzenle, yenebilir. Yersin. Yani yersin.
bu şey yenebilir mi?
Evet, yiyebilirsin. Ama yeme bence. Yani yiyebilirsin ama.
Peki zamanla büyür mü bu şey?
Zamanla büyür mü? Su evet büyür. Sonuçta su çekiyor. Fizik böyle alıyor içine suyu, genişliyor böyle çok az da olsa. Evet.
Öf, peki bu pişirmeden yenir mi? Hı?
İlgisi yok. Çok yanlış yerlere gittin sen. Çok yenmez.
Tamam.
Yani yiyemezsin, pişirmezsin.
Şimdi bu şey pişirilir mi onu söyle bana. Pişirilir mi? Ha?
İlgisi yok diyorum. Yemek değil bu.
Daha çok yazın mı görülür ya da kullanılır?
İlgisi yok. Her gün kullanırsın. Canın isterse ayın...
Bu şey genellikle yeşil midir?
Hayır, değildir. Beyaz.
Bu kırmızı bir şey mi?
Hayır.
Bu şey bir kalıp tereyağından daha mı ağır?
Bir kalıp tereyağı. Hayır. Bu genelde çok hafif olur. Ruloları bile böyle top top böyle.
Bu şey salataya konur mu? <laughs>
Hayır, yenecek değil diyorum, gerizekalı.
Bu şey yıkanır mı?
Yok, yıkamak için kullanırsın götünü. Veyahut benim gibi burnunu silmek için.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Hayır. Pimpon topundan büyük.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Hayır. Yok. Aslında o geçirdiğimiz şeyi sap olarak tüylü.
Bu tüylü bir şey mi?
Bilmem ki, tüylerini yaparsan olur aga yani. Ama rahat et.
Beyaz bir şey mi bu?
Evet, beyaz. Aslında etrafındaki o çöpü kahverengi.
Bu şey sıvı içerir mi?
Hayır. Ama sıvıyı içermesi için, sıvıyı içine almak için yapılmıştı böyle.
Peki bu lezzetli bir şey mi?
İçine içine.
Hı?
Lezzetli bir şey mi? Bakayım.
Evet. Değil. Değil. Şunun şu kısmını yırttım.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
Evet, kırılmadan bükülebilen. Hatta az önce yırttım. Evet.
Peki ofiste bulunur mu bundan?
Ofiste, ofisin tuvaletinde bulunur ama ofiste bulunmaz, hayır. Ama tuvaletinde bulunur tuvalete girersen.
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Yok, ilgisi yok. Yuvarlak bu direkt. Yuvarlak. O silindir.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ped. Hayır.
Bilemedim ya. Ama bak bana bir şans daha verirsen ben diye kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Buglamayacaksın değil mi? Evet veriyorum ama bug'a girersen söverim. Abi bug'a girdi.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Çin takvimi ejderha yılına girdi. Maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu?
Hayır.
Tamam itiraf ediyorum bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Azimlisin de az önce bana tuvalet kağıdı yedirdin.
Parayla alınabilir mi?
Ne tutsam, ne tutsam, ne tutsam, ne tutsam. İlaç. İlaç kutusu. Evet, ilaç alabilirsin parayla.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
İlacın sapı. Bazen yani bazı böyle sapı oluyor. Açıyorsun içine içiyorsun ya öyle şeyler.
Kullandıkça azalan ya da...
Yok lan o ilaç değil, balık ya.
Sapı var mı bunun sapı?
<laughs> Sapı düşüneyim.
Sapı var mı?
Hayır. Eh. Hala tuvalet kağıdının tadı ağzımda.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Evet. Böyle teker teker suyla birlikte içiyorum.
Bu şey yenebilir mi?
Evet yersin. Bunu da yiyorsun.
Öf, peki bu pişirmeden yenir mi? Hı?
Evet, pişirip yiyen hiç görmedim yani.
Bu şey sıvı içerir mi?
Bazen yani bazıları içeriyor.
Ya bu şeyin tohumu var mı peki?
Bazıları direkt şurup.
Hani böyle tarlaya atıyorlar ya.
Yok, ilgisi yok. Çok yanlış gittin sen.
Bu şey yıkanır mı?
Hayır, hayır. Yıkanmaması tavsiye edilir. Böyle ağzında 5 dakika bile tutmayacaksın.
Peki lokantada sipariş edebilir misin bu şeyi?
Ha, yok, ilgisi yok. İlaç bu, ilaç. Hastalanınca hasta olunca.
Koyu renkli bir şey mi bu?
Koyu renkli. Hiç koyu renkli ilaç görmedim.
Sen düşün düşün, otur otur.
Bazen. Bazen olabilir sonuçta. Hiç görmedim ama.
Bakkalda satılan bir şey mi?
Bakkalda satılır mı? Hayır.
Beyaz bir şey mi bu?
Bazen.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Evet.
Pastaya koyulur mu bu? Yani pasta yaparken malzeme olarak kullanılabilir mi diyor.
Yok, ilgisi yok. Yemek yaparken kullanamazsın. Kafayı yer. Böyle.
Peki bir kutu içinde mi gelir?
Hele Viagra filansa bir kutu içinde mi gelir? Evet, kutu içinde gelir. Hala ciddi ciddi tuvalet kağıdının şey ağzına.
Peki bu lezzetli bir şey mi? Hı?
Hayır. Değil. Ama tuvalet kağıdından lezzetlidir.
Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
İş yapmaya yardımcı olur mu? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Aslında evet, olur olur. Olur. Çünkü yani ilaç almazsan evde yatacaksın.
Hmm.
İlaç alınca
İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
evet, sağlığını düzeltiyor. Bu sayede iş yapabiliyorsun. Yoksa ne bileyim,
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
alet ya da araç mı? Hayır.
Bu şey yumuşak bir şey midir?
Sıvı var, katısı var, tozu var, değişik türlüleri var. Suda eritelini var.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Yani yumuşağı da vardır eminim ki.
Peki kokusu var mı bu şeyin? Dur bakayım. Ha? Var mı? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
İlaç. Eh, o sonuçta o da bir ilaç.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Lan tırnak makasını bilememiş adamdan bahsediyorsun.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Tekrar oyna, varım. Değil mi?
Ses çıkartır mı bu şey?
Dur. Ee, e, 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 Ne tutsam? Buff'ı bilir mi lan? Yok, buff. Onun gibi bir şey. Bilir mi? Buff. Böyle bu FF diye yazılıyor. Buff diye okunuyor. Ha? Boyuna takılan böyle yuvarlak oluyor ya. Bence bilemez. Eldiven diyeyim. Böyle parmakları yok. Eldiven de demeyeyim. Ne var? Başka bu odada.
Sen düşün düşün.
Sapan.
Otur otur. Ha.
Evet, çıkartır sapan böyle. Çekerken böyle bir salıyorsun. Lastiğini kopardım zaten.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Evet, böyle çok güzel taş atıyorsun.
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın? Evet, ben onu bunu vuruyordum teyzemlerdeyken.
İçine bir şey konur mu?
Evet, o deri kısmına böyle taş koyuyorsun. Evet.
İçine girilir mi bu şeyin?
Hayır, içine giremezsin.
Aa, bir dakika bir dakika. Bunun üzerinde bir sürü düğme var mı?
Hayır, bir tane bile yok.
Sapı var mı bunun sapı?
Evet, var. Artık çok dürüst düz cevap veriyorum.
Bu şey yıkanır mı?
Yıkanır mı? Yani tozun toprağın içinde dolanıyor. Niye yıkamayasın böyle? Taşı alıyorsun yerden içine koyuyorsun. Bence yıkarsın.
Kapağı var mı bu şeyin?
Kapağı var mı? Hayır, hiç görmedim. Yani olanı görmedim ben.
Anlıyorum anlıyorum. Peki bunu kullanırken bir yerine basmamız gerekir mi?
Bir yerine basmamız. Şöyle sapanın böyle ortasına, o sapayına şey yapmamak için biraz baskı uygulaman gerekir.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Şeyine böyle. O Y'nin çıktığı yere baskı uygulaman gerekiyor.
Bastın mı? Ha, basmadın mı daha?
Evet. Oraya basmadan çünkü şey böyle komple senin yanına doğru gelir.
Metalden yapılmış bir şey mi bu?
Yani benimki tahtadan. Ama yaparsan olur yani. Yani. Bilmem ki, hiç metalden görmedim. Hayır diyeceğim.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Bir somon ekmek. Somon ne? Somon, ekmek. Somon şimdi boyu şu kadar bir şey olsa. Somonun boyutları ne kadar lan? Delime ısırdım. Neyse, somonun boyutları şöyle bir şey olsa.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol.
Evet.
Ya bu daha çok kadınların kullandığı bir şey mi?
Bu daha çok kadınların kullandığı bir şey mi? Yok, çok yani istiyorsan kadın kullanır, istiyorsa erkek kullanır. Bilmiyorum.
Yemek masasında bulunur mu?
Hayır, bulunmaz. Yani bulunduranı görmedim.
Tahtadan yapılmış bir şey mi bu?
Evet yani ben ne zaman görsem tahtadan.
Peki birinin icat ettiği bir şey mi bu?
Evet, birinin icat ettiği bir şey.
Bu şey bir kalıp tereyağından daha mı ağır?
Bir kalıp tereyağı. 500 gramlıktan bahsediyoruz değil mi? 500 gramlıktan bahsediyorsak.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Hayır, 500 gramlıktan ağır değil.
Peki düz bir şey mi bu?
Düz mü? Yok, ilgisi yok. Düzünü görmedim yani. Hep Y şeklindeler. Bir de ortasında böyle şey var.
Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Yok, hayır. Açıp kapatmıyor.
Bu polisler tarafından kullanılır mı? Hani böyle amirim amirim şşt, şşt, şşt olabilir mi yani?
Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ney? Ney ney lan? Dur şuradan gizli pencereye gir. Google. Google açılsana. Ney? Görseller. Yo, çok yanlış, çok uzaktasın sen yani konumuzdan. Bu mu? Hayır.
Bilemedim ya. Ama bak bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Hayır, gene beni baga sokacaksın. Bug'ına sokacaksın.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
He he. He tamam.
Şey, bana bir şans daha versene. Ha, bak bu sefer bileceğim.
Heh, vermiyorum. Ha.
Gerçekten çok azimliyim.
Ha. Ha, 15 dakika doldu. Süremizin sonuna geldik. Neyse, bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben hazır ki gizli pencere açıkken orada işlerim var. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. Videoyu durdur nerede? <laughs> Gene durduramadım mal. Çıkışıma bakayım.